Vergi dairesine beş milyon lira ve üzeri borcu olan mükelleflerin isimleri kamuoyuyla paylaşılacak. Açıklama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi. Şimşek sadece bir ayınız var diyerek vergi yüzsüzü olunmaması için uyardı. Kayıt dışılıkla mücadele kapsamında vergide adalet ve etkinliği sağlamak için çalışmalar yürütülüyor. Bu çerçevede yeni bir uygulama başlayacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı beş milyon lira ve üzerinde vergi borcu ve cezası bulunan mükelleflerin isimlerini kamuoyuyla paylaşma kararı aldı. Bu kapsamda mükellef bilgileri on beş otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında Türkiye genelinde tüm vergi dairelerinde, bir on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında ise Gelir İdaresi Başkanlığı internet sitesinde yayınlanacak. Uygulamadan deprem bölgesinde faaliyet gösterenler muaf tutuldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kamuoyunda vergi yüzsüzü olarak bilinen bu listelerde yer almamak için halen bir aylık süre olduğuna dikkati çekerek, açıklayacağımız vergi yüzsüzü listelerinde isminin yer almasını istemeyen mükellefler için Eylül sonuna kadar zaman tanıyoruz uyarısında bulundu.